Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşımla beraber T S B oynayacağız.
Merhabalar.
Gördüğünüz üzere arkadaşım burada. Yani o biraz bu oyunda iyi, T S B oynuyoruz şu an. Ben çok da iyi değilim. Şimdi hemen özel serverdan çıkıyoruz. Benden gir Doruk.
Tamamdır.
Normal server'a geçip oynayacağız. Çünkü yani bir versus bir atmak istemiyorum. Uzun lafın kısası. Yani şu an Doruk konuk geldi. Yani normalde Doruk gelmeyecekti ama o da gelmek istedi.
Merhabalar.
Onun için onu da aldık videoya. Normalde zaten böyle bir video fikri bile yoktu. Doruk'u bekliyoruz şu an.
Birinci sıradasın diyor bir saniye. Sunucuya katılmıyor.
Aga biraz sesin çok şey geliyor, garip geliyor. Biraz düzeltebilirsin.
İyi mi?
Biraz fazla içine girdin tabletin.
İyidir şu an ya.
Aynen iyi. Şu an fena değil.
Evet, bugün arkadaşlar e, nasıl T S B'de Garou, yani arkadaş göstersin, kanal markası nasıl yapılır onu göstereceğim. Yiğit'e gel kardeşim.
Aga,
Şimdi herhangi bir adamın yanına gidiyorum.
aga bu arada adımla hitap etme.
Fake knifing gel artık.
Geldim.
Evet. Adam bize beş atarsa bilgisayardan oynamak için F, mobilden oynamak için blok atacağız. Şu an evet, adam bomba fırlattı. Ben onu fırlattım.
Of.
O beni tuttu.
Tamam. Aga ben de bir deneyeyim yani. O kadar da şey değilim. Sonuçta işin sonucunda bana öğretmiyor musun? <laughs>
Evet arkadaşlar, Garou'da böyle combo atacaksınız. Atamadım.
Ya geldi bana.
O Fake Knifing arkadaşımızdan alacak. Kurtaracak.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok değil değilim yani. Beni biliyorsunuz zaten Hollow Knight'ta.
Yani bu o Fake Knifing'den bahsetmiyorum. Bu ninja oynayan adam yani çok beceri istemem bir karakter. Öyle diyeyim. Şöyle kombomuzu inşallah tutturacağız. Tutturamadık.
Aga zaten kardeşlerimiz de biliyor ya arka, arkadaşlarımız. Hop. Ben biraz eğimsizim bu oyunda. Yani Allah yanlış.
Vuracağım. Her neyse tamam, sen ikili sıkıntı yok.
Tamam aga, dalayım da sana. E bir kille diyorum, neyse. Dur aga sal.
Dur bakalım, o bana da. Tamam aynen, sen gidelim. Boşa gitme.
Tamam. Arkadaşımı bilerek killedim bu arada. Yani bu yendiğim anlamına gelmiyor.
Ya dalga geçmeyin bu arada çünkü şu an yani mobilden oynuyorum ve mobilden oynaması zor.
Onlar zaten mobilden oynayan
Bu adam yani ne oynadığını biliyorsunuz. El kaç karakter yapar.
zaten yani mobilden oynaması ayrı bir zor, zor. Siz zaten birçoğunuz mobilden oynuyordur.
Arkadaşlar bu arada eğer chat açılırsa şey yapmayın.
Ya uzun lafın kısası arkadaşımı trollemeyin. Yani toksiklemeyin. Yani çocuğa ben de haklı buluyorum çünkü yani ben adamın neyden oynadığını biliyorum yani. Çünkü sonuçta bir nevi arkadaşım yani.
Bu arada arkadaşlar e, ben yani toksik biriyim, sıkıntı olur mu?
Aga e, videoda bağırmadığın sürece sıkıntı olmaz.
Bu arada arkadaşlar benim kanalım, benim kanalım da var.
Ha, bu arada açıklamaya koyacağım arkadaşımın linkini de isterseniz abone olun yani. Şimdi zorlamak istemiyorum ben çünkü öyle bir kanal değilim, bilen bilir.
Reis reklam hayatta eyvallah.
Ya zaten açıklamaya koyacağım linkini kardeşim.
Şimdi nasıl beleş kill çalınır? Eyvah. Ne yazık ki çalamadık. Uğraşmayın, denemeyin. Yapmayın böyle şeyler kısacası. Yoksa yani kill çalacağım derken kill olursunuz. Bunu bildiğim için söylüyorum.
Mantıklı bir laf. Ama adam benim şu an içimden geçiyor.
Eskiden kaç kere denedim. Hiçbirinin düzgün bir sonuç alamadım.
Yani kardeşimiz profesör olduğu için biliyor işi.
Ya profesyonel demeyelim de. Gene biliyoruz bir şeyler. Arkadaşlar bu arada T S B oynayan varsa mailini yazsın. Yorumlara bakacağım.
Aa Doruk. Ay, aga şey oldu. Ee, ne denir buna? Emot açıldı da e, ben emota nasıl şey yapıyordum ya, geliyordum. Emotu nasıl açıyordum?
Ne? F sanırım. Yok, F yok.
Aa, çok yanlış şeylere bastım. Neyse. Ya bana beni öldürecekler ama.
Arkadaşlar şu an bana bir tane Gojo bulaşıyor. Ciddi anlamda Gojo bulaşıyor. Yani gerek var mıydı buna? Yoktu. Ama dağılacaktı yani. Belli, ben de dalacağım buna.
Aa.
Ama Yani mobilden oynaması ne kadar zor ya.
Doruk durdu. Remote yerini açtım. Şimdi bakıyorum ne gelmiş. Ya
Ne gelmiş?
günlük hayal.
Hemen bakalım.
Şu. Yani bence o kadar da iyi değil. Sana animasyonlu öldürmeler çıkıyor sonuçta. Neyse.
Arkadaşlar şimdi e, Fakeknight'in oynadığı karakteri, yani oynaması ne çok zor bir karakter ne de çok kolay bir karakter. Ama yerinizde olsam, yani ben bu karakteri çok oynamayı tercih etmiyorum. Ben daha çok en küçük kahraman ve Garou oynamayı seviyorum.
Ya arkadaş, bu arada bana arkadaş bu karakteri e, nasıl combo atacağımı öğretti. Bunu da yani bilin. Biraz fazla sanırım T S B YouTuber izlemiş.
Ya şimdi reklam vermeyeyim de yani bir izlediğim birkaç YouTuber var.
Reklam verme bence de. Telif yiyebilirim.
Ne alaka oğlum işte adamın videosuna, adamın videosunda şey verdim diye çıkarsın içerimize. Arkadaşlar istiyorsanız özel sorumuza bir V S atalım. Ee, değerli abonelerimiz de görsün. Yani çünkü iyisi var, kötüsü var.
Ya
Şu an
bu arada bilginiz olsun, e, arkadaş kanala uzun bir süredir video atmıyor.
olması
Ya arkadaşın tabletinin gigabyte'ı biraz düşük olduğu için ve son yerlerine kadar geldiği için arkadaş video atamıyor.
gerçekten de
Yani eğer bu arada yirmi abone falan kadar gelirse belki atmaya başlar. En azından arkadaşa abone kastıralım. Ha bu arada e, kanalın arkadaşımızın kanalının adı da P U B G Obanai.
eskiden P U B G oynuyorum ama artık dediğim gibi cihazım olmadığı için bırakmak zorunda kaldım.
Ya arkadaşın cihazı biraz az gigabaytlı.
Eski, eski diyelim.
Ya arkadaşın cihazı bayağı bir eski. Onun için yap, yapabileceği bir şey yok. Zaten şu an tek bir tane oyun yükleyebiliyor. Onun için ona da bir şey diyemeyeceğiz.
Yani şu an sanırım elli yedi abonemiz var. Fena değil. Ama kanalda kaç tane video attım yani sonuçta. Artık biraz ab- abonenin yükselmesi lazım bence.
Arkadaşlar bu arada çocuk video çekmek için harbiden çabalıyor. Lütfen çabaları karşılığında bir like atarsanız çok yani sevinirim. Bana da abone olursanız
Aga yani sen de
daha çok böyle konuk olduğum videolar gelebilir.
ya Doruk sen de zaten benim biliyorsun yani. üç yüz videom var neredeyse zaten shortsları sayarsak. Ya, ya shortsları bıraktım ama yine de sonuçta var mı var yani.
Arkadaşlar burada konudan biraz saptık. Garou gösterecektik ama sıkıntı yok.
Allah.
Yani Garou şöyle gösteremedim diyelim.
Ya aga sonuçta zaten bu video konuşmak için de var biraz yani. Sonuçta arkadaşız yani.
Ya şimdi öyle bir şey de var.
Biraz da yani aboneler de konuşmamızı ister sonuçta. İlk kez geldin yani. Ha önceden Brawl Stars falan aylar öncesinde Brawl Stars videomda falan vardı. Onu bilen bilir. Yani eski aboneler bilir.
E tabii ki yani.
Ama hiç konuşmuyordu yani.
Ya,
Zaten ben daha yeni konuşmaya başladım videolarda da. Son üç videomda konuşuyorum.
arkadaşlar sesim çok iyi gelmeyebilir. Çünkü e, Fakeknightling arkadaşımız videoyu bilgisayardan çekiyor ve ben mobilden konuşmak zorunda kaldığım için mikrofon çok iyi değil.
Ya artık idare edeceğiz. Bu arada gerçekten arkadaşın mikrofonu çok da iyi değil. Bu arada e, bu, bu videoda sesimi iyi duyun diye ve e, bu oyunun sesi yani müziği olmadığı için bugün e, oy, oyunun sesi yok onun için. Yani full sesimizi duyabileceksiniz artık. Çünkü son üç videodur sesimizi duya, duyamıyorsunuz. Biliyorum yani. Özellikle son...
Arkadaşlar bu arada e, bu şahıs beni Hollow Knight'a başlattı.
Açma bu arada.
Burada arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi böyle toksik insanlar oluyor. Adamlar geliyor, küfür ediyorlar, istediklerini yazıyorlar. Sonra çıkıyorlar. Yani bu yaptıkları tabii ki korkaklık da denilebilir ancak yani böyle olmayın diyorum ben.
Ayıp. Şimdiden de tavsiye geldi.
Böyle insanlar korkup kaçıyorlar ve sonra da adamı yendim diye hava İnsanlar böyle insanlar olmayalım lütfen.
Ha bu arada e, Doruk'u Hollow Knight'ta e, iyi yapmaya çalıştığım bir videom da gelebilir, şey gibi bu. Siyop neydi adını unuttum, bir tane daha YouTuber vardı, Valo YouTuber'ı. Onun gibi olabilir yani. O beni T S B'de öğretiyor. Ben de onu Hollow Knight'ta iyi bir oyuncu yapmaya çalışabilirim. Öyle bir videoda gelebilir.
Neden olmasın?
Yani gayet de eğlenceli bir video olur.
Arkadaşlar herkese kolay kolay yani nasıl böyle kötü oyun demem ama bu yani harbi şeydir. Ve yazacak. Her şeyi yazacak. Ben de bunun intikamını alacağım ondan tabii ki. Kaçma yazıyor bakın gördüğünüz gibi. Ancak yani böyle insanlar biliyorsunuz pislik insanlar.
Doruk artık istersen yani bırakalım oynamayı, bitirebiliriz videoyu istersen.
Fark etmez benim için.
Yani bu video biraz kısa olacak ama yani algoritmada video kısa ol- olunca daha çok görüntüleme veriyor sonuçta. Neyse gel Doruk, video kapanışı yapalım en azından.
Tamam çık o zaman ya direkt.
Görüşürüz arkadaşlar.
Zaten o zaman bana.
He, tamamdır. Şimdi özel server'a geçip videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar eğer isterseniz de yani bu da bir kıyak olsun. Çok ufak bir bir V S'mizi görün yani. Ufak da olsa bir V S atalım.
Doruk senin özel server'a giriyoruz değil mi? Aynen öyle.
Yani, ee, arkadaşlar bu arada eğer yani diyelim ki T S B'yi oynamayı bil-, yani bilmiyorsunuz demeyeyim de iyi oynayamıyorsunuz.
Yani
Bu kanalda ben geldiğim sürece size T S B oynamayı öğreteceğim. İlk öncelikle size şu an bu karakterimin skill'lerini göstereceğim. Yani combo olarak. İlk önce üç vuruş atıyoruz. Sonra bir kere şöyle bir hareketimiz var. Oradan adamı tutuyoruz. üç vuruş. Şöyle bir hareketimiz var. Böyle bir kombomuz var. Sonra arkadaş bir vursun bana. Bir tane vurur musun? Yani şu an çok ama e, her şeyi dodge'layabileceğiniz bir özelliğimiz var.
neyse. Ee, sen bir beni öldür, videoyu bitirelim artık yavaştan arkadaşlar.
Tamam.
Yani animasyonu da yapsın arkadaşımız.
Videomuzun da sonuna gelelim.
Gel Doruk, animasyonumuzu da yapalım.
Daha çok istiyorsanız benim kanalıma, yani P U B G Vanai ve şu an Fakeknightling adlı kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve emeğimizin karşılığı olarak lütfen like atın. Çünkü like gerçekten önemli ve YouTube algoritmaya çıkmamız lazım. Eğer bunu başarabilirsek, yani kesin demiyorum ama kanalıma T S B kanalına çevirebilirim.
Ve arkadaşlar görüşmek üzere, artık Doruk da son konuşmasını yaptı. Bitti.